Oyun devam ediyor. Kazandık. Halil. Emre hala yerde. Atın dışarıya topu ya.
Kap onu.
Taç.
Olmadı.
Bu arada VAR'a gidilecek. Orada ne oldu acaba? Bir bakmak lazım bence. Emre Kılınç hala yerde. Bakalım. Aa, basmış sanki ayağına.
Basmış ayağına.
Nwakaeme değil mi? Basmış mı? Bakın bir daha bak. Evet. Penaltı abi.
Evet.
Ayağına basmış.
Penaltı.
Bak bak bak. Bak hop, gördün mü?
Bak penaltı oğlu penaltı.
Sol ayağını.
Penaltı oğlu penaltı.
Sol ayağına basmış.
Hoş en son maçta da öyle söylemiştim.
Bak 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 bak. O net net abi net.
Ya
Var çağırmazsa artık art niyet var diyeceğim yani.
Deniz, hep art niyet var da net penaltı geçen pozisyonda hangi maç penaltımızı vermedi en son maçta ve çağırmıyor yani.
Evet işte çağırmıyor var. Bunda da çağırmazsa eğer var ya bak artık yani gerçekten bir şey diyemeyeceğim yani. Yayındayım diye bir şey diyemeyeceğim de yani. Ayağına basmış.
Geçen de aynen böyle yorum yaptım. Tekrarı izledim. Volkan'a dedim ki kesinlikle verdi. %100 vermesi lazım dedim, vermedi.
Ne oldu, vermiyor mu? Şey VAR'da kim var? Hakan Ceylan mı vardı? Kim vardı? Özgür Yankaya.
Özgür Yankaya mı? Özgür Yankaya.
Özgür Yankaya ve Hakan Ceylan mı var? Abi ben bir şey diyeceğim ya. Penaltı ya. Gözünüzün yağını yiyeyim ya.
Penaltı. Net penaltı. Penaltı oğlu penaltı.
Bastı abi sol ayağına. Basmış sol ayağına ya. Ne oldu?
Ya arkadaş futbol oyun kurallarını devreye sokmuyorlar ki, yoksa şu an bunu izlediğin zaman penaltı çok net olduğu belli.
Vermedi mi? Bakmıyor mu VAR'a?
Ama dikkate almıyorlar ki, kuralları dikkate almıyorlar. Baksana şuna. Ne diyeceksin ya? Taç diyor.
Taç diyor ya. Yazıklar olsun ya. Vallahi bak gerçekten yok abi artık.
Gerçekten.
Yok artık ya. Bak gerçekten bir ya inanılmaz bir şey var ya.
Bak bak Emre'nin tepkiye bak.
İnanılmaz bir şey var ya.
Gerçekten yazıklar olsun ya.
Ya o.
Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın ya sizi. Her hafta her hafta her hafta bıktık ya.
Aa.
Terbiyesizler.
Vermedi ya. Vermedi. Vermedi abi. İnanılmaz bir şey ya.
Yok abi and içmişler ya. Vallahi billahi bak.
Ya vallahi bak oynamayalım ya.
And içmişler.
Bırakalım maçı. Vallahi oynamayalım ya. Ya böyle mızıkçılık yapacaklarsa oynamayalım gerçekten ya. Ya bu hakemlerin düdükleri asması gerekiyor ya. Bunlar hakemlik yapmamalı lazım.
Ya düdükleri asmalı, ondan sonracığıma sokağa çıkamamalı lazım bu utançla.
Adamın ayağına basıyor. Bu pozisyonu ceza alanı dışında herhangi bir noktada bastığında faul veriyorsun. Veriyorsun. VAR'a gitmeden faul veriyorsun. Yani orada VAR yok çünkü. Ama orada vermiyorsun ya.
Deniz sezon başından bu yana kaç 22-23 tane maç bir defa VAR'a gidilmiş. <clears throat> Haydi bakalım soldan bindirdik.
Yürü oğlum. Haydi.
Ömer Bayram verdi yerden pasını. Çok güzel. Haydi bakalım Aslan.
Aa!
Yine bir tehlike.
Ah!
Yine mi vermedi ya? Kerem bu sefer yerde. Yok bir şey. Yok tabii yok bir şey ya. Yok bir şey. Ne olabilir ki ya? Ne olabilir ki yani? Ne olabilir ki ya?
Yine bizim oyuncuların itirazı var. Maçın hakemine Kerem Aktürkoğlu yerde. Ama hakem...
Bir tekrarını görelim bakalım.
Nasıl?
Bir dakika, bir yakınını görelim. Bir dur bakalım. Bir yakınını görelim. Bakalım. Ha!
Penaltı!
Ya inanılmaz bir şey ya.
Penaltı olması lazım.
Ya inanılmaz bir şey. Yok bir şey dedi abi.
Allah belanızı versin ya.
Yok bir şey dedi. Yok bir şey dedi.
Allah belanızı versin ya sizin.
Ya. <laughs> Abi gerçekten bak.
Bir dakika dur dur. Ya verir belki ya.
Abi yok bir şey dedi. Böyle yapıyor.
Ya belki VAR'a gidecek bu kez.
Ya VAR'a mı? Kim verecek? VAR çağıracak mı?
Ya arkadaş bunu nasıl vermez? Sevgili izleyenler bakın anlatılmaz yaşanır derler ya, bak gerçekten öyle.
Aa. Ya lütfen ya. Allah rızası için ya.
Bak çıldırmamak elde değil. Vallahi billahi çıldırmamak elde değil ya. Bunlar var gerçekten bak taraf.
Aha gitti.
Heh, VAR'a gidiyor.
Bravo. Bravo. Bravo.
Allah senden razı olsun ya.
Bravo. Yazıklar olsun size.
Allah senden razı olsun ya bak.
Yazıklar olsun size.
Bak.
Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size. Niye gidiyorsun VAR'a? Niye? Niye? Niye gidiyorsun? Niye?
Uğurcan Çakır sarı kart gördü bu arada.
Az önce niye gitmiyordun? Niye gidiyorsun? Gitme abi.
Uğurcan da niye itiraz ediyor anlamadım yani.
Vallahi gitme. Bari adam ol, insan ol, biraz kalıbın adamı ol, gitme.
Hayret.
Gitme. Vallahi gitme ya.
Öyle bir penaltı ki yani tartışmaya mahal yok ki. Tartışmaya tamamen kapalı. Tamamen penaltı verecek. Heh, verdi.
Ya bir şey diyeceğim.
Allah senden razı olsun.
Ya penaltı ya. Az önceki kadar net penaltı yani.
Aa, bir dakika. Deniz başka bir dakika şöyle yaptı.
Yok yok penaltı ya.
Penaltı verdi tamam.
Kart verecek.
Faulden dolayı değil. Ondan sonra gelişen pozisyonda acaba Trabzonspor...
Hayır hayır.
Yok yok anladım penaltıyı verdiğini anladım.
Yok 24 numara. Tamam.
Elden dolayı mı verdi diyorum.
Yok be alakası.
Böyle yaptı.
Yok, o başka bir şeydir yani. Ha hayır diyor, basmış diyor yani.
Ha basmış mı diyor.
Basmış diyor, evet evet.
Ha. Böyle yapıyor tamam.
Denswil basmış yani.
Ben de ele değdi diyor sandım.
Ya şu pozisyon zaten yani tartışmaya kapalı ya. Ya var bak tartışmaya kapalı yani. Ben onun için bak niye kızıyorum biliyor musun? Şu hareketi yapmayacaksın. Tamam diyeceksin.
Tabii değil mi?
Bekle.
Bir sükunetle karşıla.
Bekle diyeceksin. Bekle diyeceksin. Bu ne abi? Bu ne?
Deniz niye o hareketi yapıyor sence?
Yok diyor.
Baştan hazırlıyor. Baştan ön yargılı çünkü adam. Ön yargılı abi adam vermeyecek. Şu an mecbur kaldı.
Ya inanılmaz bir şey. Abi bak bunu da çağırmazsa artık bak bir şey söyleyeceğim.
Gol geliyor.
Çikildao, Çikildao, haydi Çikildao, haydi Çikildao.
Gol geliyor. Çıkıldı.
Uğurcan dikkatli, Çikildao, Çikildao.
Haydi sevgili izleyenler geliyor. İşte gol.
Aslanım benim.
Helal. Ali Sami Yen'de öndeyiz.
31. dakika. 31. dakika. Bravo. Ya yeter ya. Bak şu an 2-0 olacaktı ya.
Tabii.
2-0 belki de.
Tabii canım çok net.
Maçı koparacaktık belki ya.
Yazıklar olsun ya. Niye veriyorsun Özgür Yanka'ya? Dik dursana. Niye verdin? Yok ki hiçbir şey. Az önce de bastı. Ne farkı var? Biri önden, biri yandan bastı.
Evet, gerçekten, gerçekten farkı yok Deniz.
Ne farkı var yani?
Az önceki pozisyonun kopyası ha.
Ya vallahi aynısı. Biri yandan basıyor, ötekisi önden basıyor yani.
Aynısı. Evet. Aynısı.
Ya ben şey bak yine şeye kızıyorum. Bak düşündükçe sinirleniyorum. Sinirlendikçe düşünüyorum. Ya şu <laughs> harekete takıldım abi.
Evet.
Ya bu ne demek? Sen bir hakemsin.
Ne demek?
Bu ne hareket abi? Yok bir şey ne demek ya? Sen kimsin lan?
Ya Deniz ön yargılı işte, kötü niyetli, baştan Galatasaray aleyhine karar vermeye gelmiş, programlanmış adam. Dolayısıyla otokontrol devreye giriyor ve hemen ister istemez yapıyor.
Babel iyi sakladığı Babel. Babel.
Çok güzel Babel. Hadi çok iyi mücadele. Faul yaptı Babel. Ama nesi faul bunun? Allah aşkına ya.
Evet, Saşa girdi oyuna.
Orada erkek erkeğe mücadele. O kadar da olsun be arkadaş.
Bir şey diyeceğim. Seyran Tepe yani neyse yok kopmuyormuş. İnanılmaz.
Neymiş o?
Dikkatli olalım.
Vurdurma!
Ya gerçekten inanılmaz ya. Bakasetas attı ya. Vallahi olmaz ya. 84'te olmaz ya. Ya gerçekten olmaz ya. O kadar diren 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 o gol yenmez ya. Yani şimdi her şey ne kadar güzeldi ya. Vallahi ya. Çok bıraktık boş orada ya. Vallahi çok boş bıraktık ya. Hiç yukarıya bakma Bakasetas yani. Hiç yukarıya bakma. Hiç hiç. Marka öyle uzak, vallahi öyle uzaklaştırılmaz ya. Gerçekten öyle uzaklaştırılmaz ya. Berkan da yetişememiş. Fatih de bir şey yapamaz tabii. Ne yapacak yani? Ben abi yani çok yoruldu orta saha ya. Bir şey lazımdı ya. Vallahi bir şey lazımdı yani.
Yani bence de evet, bu değişikliği niye hoca?
Çok yoruldu orta saha. Kendini sakatlayacak Bakasetas.
Ben de gerçekten aynen öyle.
Öyle bir atılır mı ya?
Deli midir nedir ya bu da?
Vallahi kıracak bir tarafını kıracaktı yani. Ya gerçekten 85'te gelmez ya. Olmaz ya. Vallahi.
Hemen kullan Fatih, hemen kullan. Vakit yok.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Ya yok abi ya. Vallahi yok böyle bir şey ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Ya gerçekten böyle bir şey yok ya.
İnanılmaz bir şey. Yani gerçekten böyle bir hata. Yani böyle bir hata.
Ya yok abi ya.
Yapmayın be arkadaş.
Vallahi. Vallahi yok abi yok. Ya böyle yok olmaz ya. Gerçekten olmaz ya. Ya anlatacak kelime bulamıyorum gerçekten ya.
Ya bunu yapmayın ya.
Vallahi bulamıyorum ya.
Ya maç nereden nereye geldi? Allah Muhammed aşkına ya.
Ne yap yani
Ya dakika 90'da böyle bir... Ya bu kadar acemi bir hata olmaz ya. Ah be Taylan'ım ya.
Ya yazık ya. Ya gerçekten alacağımız maçı kendi elimizde verdik ya. Vallahi iki tane hatayla birlikte maçı verdik ya. Gerçekten ya.
Trabzonspor'un attığı ilk gol görüntüye geldi.